Başlayabiliriz.
Hazır mısın? Biz tanışalı sanırım, yani benim seni bileli bir 10 yıllık bir zaman geçti. 2010-2011 gibiydi galiba. Bilgi Üniversitesi o yarışmadan.
Ay sen oraya.
Ta oradan bir edebiyatımız var ya.
Doğru, doğru. Doğru. Doğru, bunu konuşmuştuk.
Ve o zamandan aklımda kalan bir kadın yanlışlıkla bir şekilde Nepal'e gidiyor.
Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla orada yaşamaya başlıyor.
Yanlışlıkla gidiyor da <laughs> sonra isteyerek yaşamaya başlıyor. O kadar da şuursuz değilim yani.
Ha. Evet, oradan mı başlayalım?
Nasıl başlayalım?
Seni tanıyalım önce. Hiç tanımayanlar için.
Beni tanıyorum. Allah. Ne diyeyim?
Neler yapıyorsun şu anda, nerede yaşıyorsun?
Şu sıralar Köyceğiz'de yaşıyorum.
Hı hı.
Çok güzel Köyceğiz. Şu sıralar yazı yazıyorum. Katmandu kitabının yenisini.
İkincisi.
İkincisini. İlkini yazarken internet yoktu pek oralarda. Bilmiyorum buralarda var mıydı? Bir sene boyunca böyle çok olmadık bir takım kütüphanelerde oturup Nepal hakkında bulabildiğim bütün kitapları okumuştum. Ne bulduysam.
Hmm.
Çünkü internet yoktu. Çünkü meğerse internette çok daha kolay oluyormuş. Bu işler bilmiyordum. O bana hani ayağımın altında bir sağlamlık vermişti yazarken.
Hmm.
Bazen bir kitaptan iki tane cümle çıkarıyordum. Mesela 1950'lerdeki kralın İsviçreli bir masözü varmış. Vallahi. Ve kadın hatıralarını yazmış. Ben bu kitabı bulduğumda işte 50'lerde yazılmış kitap, bir daha basılmamış. Çok olmayacak bir yerde bulmuştum. Kütüphane, eski bir Maharaja'nın kütüphanesi. Duvarlarda böyle şeyler asılı. Tüyleri dökülmüş bir takım kaplan kafaları falan asılı. Ve 1930'lu 40'lı yılların Amerikan polisiyeleriyle dolu kitaplı kütüphane. <laughs> Adam onları okuyormuş.
Neydi adı da?
Ne yaptı bize? Attı mı? Girdi.
Kaiser Rana'nın Kaiser Kütüphanesi. Orada bulup çok heyecanlanmıştım o kitabı. Oradan bir şey çıkmamıştı o kitaptan ama okumuş olmak benim için çok şahaneydi. Şimdi PDF'si var internette.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet, her şey var artık. Hayat çok değişti. Dünya değişti yani. Nepal de değişti. Şu sıralarda 94 tane hikaye buldum. Nepal'de yazmışım.
Ha.
İlk kitaptan sonra yazmışım. Son gidişlerimde.
İlk kitapta bile o kadar hikaye yoktu sanki.
Evet, yoktu o kadar. Ben de hiç ya ne yazacağım, yazılacak, oraya gitmem lazım, bir şey yok, malzeme falan diyordum. Meğer 94 tane hikaye varmış. <laughs> Hikaye dediğim, hani kimisi 2 satır, kimisi 30 sayfa. Onları aldım şimdi son aylarda. Daldım. Ve o kütüphanelerde yaptığım şeyi yapıyorum. İşte 2 gün boyunca mesela bugünlerde içim şişene kadar, böyle saçım başımı yolana kadar mesela Katar'da ölen Nepalli işçiler üzerine okudum.
Hmm.
2 gün. Filmler buldum, seyrettim bu konuda. Oradan kitaba bir paragraf girdi. Ama girdi. O sayılar girdi, bir şeyler girdi. Everest'te ilk çıkan Tenzing Norgay, ilk dünyada çok önemli bir iş yapan ilk Asyalıymış adam.
Hmm.
1953. Yani çok meşhur bir iş yapan. Onun hayatını okudum 3 gün. Ne bulduysam okudum mesela. Şimdi oradan girecek bir şeyler. Yine bir paragraf, 2 paragraf. Bugünlerde bunlarla uğraşıyorum. O 94 tane hikayeyi delirtmekle uğraşıyorum. <laughs> Aralara böyle şeyler katıp <laughs> çorba etmekle uğraşıyorum.
Ama zaten yazılılar. Ama bir daha yazılıyor. Bir daha. Hani.
Bir de bir tek şuraya bakıp burayı yazmışlık değildi ya, ilk kitapta da yine oradan buradan çorbaydı.
Hmm.
Onu yapıyorum.
Nasıl bulunmaz bir rüzgar değil mi?
Çok.
Evde yok bu rüzgardan. Dağın tepesindeyiz.
Bu kadar yükseğe çıkınca sanki her şeyi böyle bırakmış, aşağıda bırakmış oluyorsun her anlamda.
Değil mi?
Çok tatlı.
Dağa bakınca da bir şey oluyor insana. Ben Nepal'den ondan bir türlü çıkamadım da herhalde o kadar zaman. Dağlara bakmaktan. Düşünsene, Nepal'in bütün kuzey ufku 180 derece Himalayalar. Bütün ufuk. 5000, 6000, 7000, 8000 metre.
Şimdi de Toroslardasın. <laughs> Peki neden geri döndün Elif? 11 sene kaldın sanırım.
Geri döndüm, oğlum büyüyordu.
Hı.
Ona göre okul bulamıyordum. Bir kökü olsun istedim. Kökü burası olsun istedim ama kök öyle bir şey değilmiş. Ben isteyince olan bir şey değilmiş. 8 yaşındaydı. Etrafımda böyle bir şey derler ya, bir çocuğu büyütmek için bir köy lazım.
Hı hı.
Öyle bir şey istedim. Bir emniyet ağı olsun. Hep beraber büyütelim. Onun için döndüm. Biraz daha büyüsün, geri giderim belki.
Hı. Var mı niyetin?
Hep vardı. İçim rahat olarak dünyanın öbür ucuna gidebileceğim bir yaşa gelsin.
Hı.
Öyle bir yaş varsa eğer. <laughs>
Tam onu <laughs> geçiyordu aklımdan. Bak ki <laughs>
Ben de bilmiyorum. <laughs> Başka çocuk yapmadım.
daha o yaşa gelmediği kesin.
<laughs> Büyüdü bayağı gerçi ama. Hı. Sor.
Hmm. Canım kendimi biraz daha sağlama almak istiyorum. Belki şanslı günümdeyimdir.
Tost makinesinden halledeceğim ama. O çünkü kopacak, tekrar girecek falan.
Hmm.
Valla ilk hani şeyle beraber geldiniz ya, İrem'le beraber.
Hmm. Bir sene önce bugünlerde.
Herhalde. O zamandan hep dediğim, sen gittikten sonra ya Elif öyle bir dinliyor ki yanında olmak istiyorsun. Oralarda olmak istiyorsun. Sanki çok böyle derinden dinliyorsun, derinden dinlemeye dair bir niyetin var. Yani öyle yapıyorsun çünkü.
Bazen dinleyebiliyorum.
O zaman dinlediğin güne mi denk geldim ben?
<laughs> Olabilir.
<laughs>
<laughs> Doğrudur. Bazen dinleyebiliyorum.
Sanki.
Hiçbir şeyi her zaman yapamıyorum. Öyle.
Yani evet. Ama dinlemek de bir pratik işi. Bunu nasıl geliştirdin bu kadar?
Hmm.
<laughs> Nerede pratik ettin?
Hmm. Aa, sade oralarda değil, buralarda da tabii. Ama hani hiç konuşmadan oturulan çok inzivalarda oturdum.
Hmm.
Eskiden. Bir de Nepal'de mesela şöyle bir şey var. İnsanlarla bir arada oturduğunda bir şey konuşuyor olmak gerekmiyor. Vallahi mesela sabah sabah kapı çalıyor, komşu geliyor, oturuyor. Oradan uzanıyor, bir kitap alıyor. Kitabı <laughs> karıştırıyor, sen orada oturuyorsun. <laughs> Ya da gazete okuyor. Vallahi bir şey konuşmak gerekmeyen bir ilişki olabiliyor orada. Başlarda pek anlamamıştım <laughs> ama çok da ferahlatıcı bir şey. O inzivalarda 10 gün bir şey söylemeden dolaşmak. Mesela o konuşmak zorunda olmamak dünyanın en hürleştirici şeylerinden biriymiş meğerse.
Hmm.
Eskiden mesela sessizlik, iki kişi konuşurken bir sessizlik olur ya, o sessizlikte telaş edebilirdim eskiden.
Hmm.
Bir şey.
Yo, o sessizlik olsa da oluyormuş, iyi bir şeymiş. Dinleme pratiği de hem buralardan hem çemberlerden, öyle bir takım başka inzivalardan, oradan buradan olmuştur. Ama her zaman gelmiyordu. <laughs> Bir daha ekleyeyim. <laughs>
O
Mesela oğlumla konuşurken öyle <laughs> ne <laughs> diye dalabiliyorum. Ne yaptın, ne yaptın? <laughs> Evet, onu öyle çok sakin derinden dinleyemeyebiliyorum. Dinliyorum, dinliyorum, <laughs> dinlerken
tetikleniyorum ama.
birden saçlarım <laughs> diken diken oluyor. Ne? Sonra tamam bunu yapmıyorduk <laughs> diyorum. Çünkü özellikle onunlayken. <laughs> Öyle. Başka zamanlarda da tabii. <laughs> Bir de çocuklarımıza öğreteceğimiz şeyler hiç bitmiyormuş ya. Benim oğlum şimdi 21 yaşında. Ben Nepal'den geleli çok oldu artık. Büyüdü. İngiltere'de okuyor. Sosyalist oldu. Aktivist oldu. Bir geçen baharda bir yeni polis kanunu vardı orada. Her hafta o kanunu protesto etmeye gidiyorlardı. Bizimki de işte, ve o akşamlar konuşursak sesi kısılmış oluyordu. Bir gün bana bir link gönderdi. Bir işte yerel bir gazetenin linki. Tıkladım, bir baktım. İşte 10-15 kişi etraflarında polis sarmış.
Hmm.
10-15 kişinin içerisinde benim oğlumu gördüm. <laughs> Üstüne bir tane bordo kapüşonlu bir şey giymiş. Öyle seçiliyor yani. Herkes siyah bir şeyler giymiş. Benimki orada. Sen ne kılıkta gidiyorsun o protestolara dedim. Ne bileyim, ne giyersem ne varsa filan, ne o gün ne giyiyorsam. Öyle mi yapılır? <laughs> Protestoya giderken.
Dikkat çekici bir renk giyilmez, kapüşonlu bir şey öyle dikkat çekici giyilmez. Herkes ne giyiyorsa o giyilir dedim. Ha. <laughs> Hani polis seni sonra böyle <laughs> avlamasın ara sokaklarda. O öyle güzeldi ki ya çocuklarımıza öğreteceğimiz şeyler hiç bitmiyormuş. <laughs> Buraya nereden geldim?
İşte oradan.
Oradan.
Tam oradan. <laughs> Peki kraniosakral terapi? Kraniosakral.
Kraniosakral terapi duruyor. 16 senedir. Çok seviyorum. Nepal'de öğrendim. Hocam Almandı. Sınıf arkadaşlarım Nepal'liydi. 2,5 sene hocamın dizinin dibinde. Çok seviyorum. Beni de en merkezime, en en sevdiğim yere getiriyor. Hale diyeyim, en sevdiğim hale getiriyor. Her seferinde. Her seferinde elimi birinin kafasına koyduğumda içimde böyle bulut gibi bir şükran bulutu yükseliyor. Hocama çok teşekkür ediyorum. Koktu.
Değil mi?